Ümit, bir yandan da bu kahve nasıl yapılıyor? Tarifini ver bize.
Tarif yok.
Niye, gizli mi?
Meslek sırrı. Şeker atsana oğlum şuna.
Oğlum her şeyi başkası yapıyor.
Çok yandım, ayaklarım kalkamadım ya. Baksana.
Yani bu, bu közde kahvenin piri sensin.
Oğlum şuradan getirir misin?
Oğlum evlere servis var da karıya servis yok mu? Ben mi gideyim?
O şey mesajı aldı, o gidiyor. <laughs> Mesaj alındı. Evet. Gitsin tabii.
Olsun oğlum, belki millet şekerli içiyor, şekersiz içiyor.
Ben ne yaparsam onu içecekler oğlum.
Yok ya.
Aa benim paça benim burada. <laughs> Değil mi Muratçığım?
Murat'tan da semaverde çay.
İçme suyunuz nerede? Rukiye.
Bu eltiler de çitletiyor.
Şu arkamdaki suyu versene bana.
Yenge baksana.
Aha.
Ha?
Ha, pardon, çekiyorsan.
Kameraya çekiyor bize. Lan güzel soğukta niye zannediyorsun? Al
Ümit tarifini ver, yavaş öyle anlat. Video çekiyorum bak.
Hazır suda olması lazım zaten.
Hazır suyla yapılıyormuş.
Evet. Çek eniştem. Çek. Aslan eniştem benim.
Evet, köze koyuyoruz sonra.
Ne aldık
Eniştem. Gülme lan.
Kaç tane çıkıyor ondan?
Allah ne verdiyse. Anam. Büyük kaşık yok mu?
Daha yaklaşık önde.
Plastik amcaoğlu olur mu? Büyük bir kaşık ver kız, şeker kaşığı.
Şey var. Ha, o elindekinden.
Bu çay kaşığı ya, elimi yakıyor.
Onlar gidecek ya nasılsa, bunları da götür de sen de sana zahmet. Onlar da yesin.
Burada istiyorsanız var ha tavuk et.
Benim altındalar. Yok. Yemez.
Oh. Azıcık şeker.
Oh.
Türk kahvesi. Köz çok alevli ama biraz daha kısık olması lazım.
Evet, közümüz kısık olması gerekiyormuş.
Baksana şimdiden köpürdüm abi.
Ustasından tarifler alıyoruz.
Ya enişte. Eniştem. <laughs> Hayatım.
Neyse.
Bir de cezve Trabzon olması lazım.
Bak, bu da özellikle önemli arkadaşlar.
Bakır. Evet, Trabzon bakır.
Cezve Trabzon'dan olması gerekiyormuş.
Oğlum oradan cezve ver bebeğim.
Cezve mi?
Kepçe kepçe.
Aa.
Fincan.
Kepçe istiyor, fincan istiyor.
E bu büyük lan.
Başka yok çocuğum. Ev mi burası ya? Bulduğunla idare edeceğim.
Şöyle. Bunları böyle anlayacaksın. Kumda kahve gibi.
Allah.
Aslan oğlum benim be. Adamım benim be.
Ha? Kahve içeceğiz lan.
Ha.
Ümit Hala yapıyor. <laughs>
Poşetli almıştık şeyde.
Valla.
Neyse. Kahve pişmek üzere. Biz kahvemizi içelim. Aa, fincanlar da geldi.
Neyse yine ben
Yani çadır kampa geliyorsun. <laughs> Cezve, kahve, fincanın. Yani böyle bir kampçı ömrü hayatında göremezsiniz arkadaşlar.
Fakir kampı mı?
Hadi bize afiyet olsun.